Refik Korkmaz eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim Zehra Güney ben. Kaf ödemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimlerinin birinci modülünde bilinç ötesi dilini öğreniyorsunuz. Refik hocamızın yirmi sekiz yılda geliştirdiği doğa ve hayvan, hayvan sembollerinden oluşan bilinç ötesi dilini anlamları ve frekanslarıyla birlikte öğreniyorsunuz. Ayrıca yüksek frekansta olmanın nasıl bir şey olduğunu da izah ediyoruz. Bunu zümrüdüanka frekansına yükselerek yapıyoruz sizinle birlikte. Bütün bunları öğreniyorsunuz ve her gün kendinize uyguluyorsunuz. Peki başka ne var? Bütün günlük eğitimde ben ne öğreneceğim derseniz, rahatsızlıklarınızın sebebini ve ilk geliş zamanını e, bakıyoruz, analiz ediyoruz ve tabii ki iyileştiriyoruz. Rahatsızlığın konusu ne olursa olsun. Ayrıca psikolojik ve fiziksel tüm rahatsızlıklarınızı değiştirip dönüştürmeyi öğreniyorsunuz ve tabii ki sebeplerini de. Sonrasında tüm ikili ilişkilerinizi onarmayı öğreniyorsunuz, düzenlemeyi öğreniyorsunuz. İster aile içerisinde olsun, ister evlilik içerisinde aşk ilişkisi ya da komşuluk, arkadaşlık ilişkileri, iş ilişkileri olsun. Tüm yoluna gitmeyen ilişkileri analiz etmeyi ve iyileştirmeyi öğreniyorsunuz. Ve ayrıca tabii ki ruh ikizini, ruh eşini çağırma çalışması yapmayı öğreniyorsunuz. Rüya yorumu yapmayı öğreniyorsunuz. Bir insanın doğruyu söyleyip söylemediğini nasıl anlarsınız? Beşinci boyuta giderek. Peki nasıl yapılıyor bu? Çok basit bir imajinasyon yöntemiyle yapılıyor. Bunları da öğretiyoruz ve bunun yanı sıra birçok başka konu var. Çocuklarda hedef çalışması, okul başarısını artırma çalışması, sizler için, yetişkinler için kariyer hedefi çalışmaları, bolluk bereket çalışmaları, tabii ki zümrüdüanka frekansına yükselme çalışması ve birçok başka çalışma. Tüm bunları sadece birinci modülü öğreniyorsunuz. Benim birinci modül konularım yirmi sekiz konudan oluşuyor. Tüm bunu bir günlük sekiz saatlik bir programda öğretiyorum ve sonrasında kitapçıklarımı hediye ediyorum. Eğer ki her bir modül için ayrı bir kitapçığım var, unutacak olursanız bazı kısımlarını hemen açıp okuyabilirsiniz. Bununla da kalmıyor, rehberliğim devam ediyor. Tam olarak bu, bu rahatsızlığa neyi, hangi çalışmayı yapmam gerekir, nasıl yapmam gerekir diye soru işaretleri oluştuğu andan itibaren bana mesaj yazıyorsunuz ve ben size ne yapmanız gerektiğini hatırlatıyorum. Hemen hatırlayıp yapıyorsunuz. Bana ulaşmak için telefonumdan, e, tanıtımlardaki telefon numaralarımı kullanabilirsiniz, mail adresimi kullanabilirsiniz, Instagram'dan yazabilirsiniz. En iyisi telefon.